Tamam Kadir ya, mod yapacağım seni ya. Tamam, sakin ol Kadir ya. <laughs> Make me sweat, make me harder, make me lose my breath. İstemiyorum. Lens takın, lens çıkalım.
Abla 2 dakikanı ayırıp şarkımı yorumlar mısın? Flaventix Hasibox Tabilen. Açarsan beni dünyanın en mutlu insanı yapmış olursun.
Link kısmını bırakabilirsin. Oradan daha çok reklam olur. Ben vallahi hiç o mentalde değilim. Kusura bakma. Olmuş. Ya!
Abla yayıncı tepkisi çekiyorum da sana zahmet sadece 2 dakika.
Kıyamam lan. Adı neydi şarkının? Bakın linkini atsana. Böyle mi güzel, açık mı? Harbi böyle mi? Fark ederse kahrolayım. <laughs> Etmez mi? Altıma işeyeceğim. Ezan molası iken beni... Dur ama yayının sesini kısın, çişimi yapıp geliyorum. Beni mi bekliyordunuz? Gittiniz sandım. Buraya bak. Aa, elimde peşinde kalmış. Afiyet.
Flaventix Hasibox Tabilen.
Flavent Tabilen. Tamam, bakacağım.
Spotify'e Flavent yazarsan mavi tikli çıkar abla.
Spotify. Oğlum çok terliyorum ben bugün.
Kralın sahnede bak tek tabancam, özledim seni demedim ablam. Namluyu aldım tuttum kafaya, sakal dersen kestik bu usta.
Yapın.
Gezdim AVM'de yoktu bele baktım mankene o devam. Polis çevirdi dediler TC. Bak dedim var 3 kameram ya.
Sert olur ama.
Gaz pedal dedim
12 menümüz. Dur bir kendimize gelelim. Yeni açtık yayını.
Hiç durma. Beni tek çektim yola. Silah yanımda olmaz sola. Bakarım her zaman sağa.
Kraven hoş geldin.
Yola devam. Ekonomi bebek gibi gülmedik ona.
Bana bir şey diyen oldu mu? Tanksın hoş geldin. Ezan molası mı? <laughs> Selam ne bir şey mi kaçırdım? Allah kabul etsin. Merhabalar. Saçıma da gelmiş.
Mikrofonu yaşa sosyal mesafe.
Tabilen kralı flow ben çıkmadım mahalleden dibinden. Karşılaştım bir deliyle. Sorun nedir dedi deliyle. Belli deli kimdi sahnede. Bir dahakine hiç heveslenmem. Kesmek için yok bir sebep.
Terliyorum.
Verilen sözler, dolabımda saklı kafiyeler. Çıkınca olacaktım gündem. Baktım piyasaya daha dünden. Kötüleşti siz olun popüler.
Terliyorum.
Tabilen kralı flow'la ben çıkmadım mahalleden dibinden. Karşılaştım bir
Oğlum terliyorum, eridim.
Delil ne? Asi durmaz Kötüleşti durum vahim.
Fenalık geçiriyorum galiba.
Sana kalan babadan arazi.
Ben sabah havlu kağıt...
Kötü haber yandı beynin.
Ya Mert nereye koydun? Havlu kağıt getirmiştim odama.
Asi durum vahim. Kötüleşti durum vahim. Sana kalan babadan arazi. Kötü haber yandı beynin.
Oğlum sabah odamda havlu kağıt var.
Tabilen kralın sasıyla ben çıkmadım mağaradan dibinden.
<laughs> Namaz kılmaya gittiğini söylediler.
Gördük rezaleti sahnede, mikrofonu yaşa sosyal mesafe.
Ben de çok şaşırdım. Daha yeni okunmuştu.
Tabilen kralın sasıyla ben çıkmadım mağaradan dibinden.
Hemen vakitece kılıyorsun.
Gördük rezaleti sahnede, mikrofonu yaşa sosyal mesafe.
Şimdi şarkı güzel, şöyle bir mekanda çalsa rahatsız etmez ama açıp böyle ben bu tarz şarkılar dinlemiyorum. Eline emeğine sağlık yine de. Chat'tekiler çok ısrar ettin diye gıcıklığına şey yapıyor. Moralini bozma. Yani başarılarının devamını dilerim.
O zaman ben de birazcık... Ya tabii ben kendime söz hakkı alacağım zaten de.
Hayırlı dinleyelim.
Evet, şu an sesim daha iyi gelecek şimdi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Chat'e bakıyorum da ne demiş arkadaş?
Oğlum niye bu kadar terliyorum ben?
O bir daha yapmasın şarkı. Moderatör bir daha olmasın böyle demiş.
Bir daha alırsın.
Yukarı gideyim ha. Şarkı 3 aya ünlü olacağını sanan ikinci sınıf drill rapçi parçası.
İnanılmaz ya. İnanılmaz.
Parça drill mi kanka?
Ya internet kafede misin yine?
Onu da bir daha bir sorayım ben sana.
Ya yayıncısını izlemek için internet kafeye gidiyor.
Ne biçim şarkı la bu demiş. Kötü şarkı bu arada.
Bu ne lan?
Biz de yorum yapalım mı sert olur ama. Ondan öncesi nasıldı?
O ne lan?
O amına kodumun moderatörlerim var ya, beni sadece gerçekten reklam yaptığımı düşünerekten banladı.
Tövbe tövbe. Terbiyesiz insan. Burası bir aile yayını.
Bu reklam değil güzel kardeşim, tamam mı?
Burası bir aile yayını.
Bu reklam değil.
Terbiyesiz çocuk.
Bak, reklam bu değil. Böyle reklam olmaz. Zaten mesajım senin için, çıkmanın da mantığı yok. Takip etmişim. Adım okudu ablan. Gelmişim, bir tane mesaj şurada bir yerde vardı. Neredeydi o? Senin diye yazıyordu herhalde. Her neyse. Niye banladın demiştim. Başka bu kadar yayıncıya yaptım. Hani burada da izin verin, içerik çekiyorum dedim. Ben de başka chatte modum. Ben direkt banlardım, yapma. Yani devamından oldu. Banladık, oradan çıkıp buradan yürüyor. Tam da bağış attım ablamıza 5 lira. 5 lira için teşekkür de etmedi. Sadece ben yapmıyorum dedi. Yapmıyorum dediği gibi de chatten banlayayım bu arada. Şöyle göstereyim. Ablamızı takipteyim. Ablamızı seviyorum da. Abla sana da birkaç lafım var. Sağ olasın yorumun için. Teşekkür ederim. Yalnız şöyle bir durum var. Yorumuna karşı bir şey söylemeyeceğim senin zaten. Ben sana şu anda rahatsız olduğum bir durumdan bahsedeceğim. Sana bir daha bağış attım. Dedim ki abla lütfen 2 dakika sadece yayıncı tepkisi çekiyorum. Yayıncı tepkisi çektiğimi de söylemişim ben sana. Bir de sadece 2 dakika. Bir daha para atıyorum. Tamam diyorsun. Şarkının adı ne? Linkini atsana bir daha. Yani çok sinirlendim. Boş boşuna 15 lira. Aman okudumun chatinden banlı olduğum halde sana ben 15 lira gönderdim abla. Sana bir lafım yok. Yanlış anlama. Bunu izliyorsan da hani kusura da bakma. Sana bir şey demiyorum. İyi yayınlar diliyorum. Şu arkadaşlara da sabırlar diliyorum. Böyle gerizekalı görmedim.